Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber karamelli cheesecake yapacağız. Karamelli cheesecake diğer cheesecake'lere göre malzemeleri daha az ve daha kolay bulunur. En azından sizi çikolata masrafından kurtarıyoruz. İlk önce cheesecake'in tabanını yapmakla başlayalım. Bunun için 2 paket eti burçak bisküviye ve 100 gram tereyağına ihtiyacımız var. Tereyağını ocakta sadece eriyene kadar tuttum. Yanmasına müsaade etmedim ve şimdi de oda sıcaklığına geldi. İlk önce bisküvilerimizi rondodan geçmekle başlayabiliriz işimize. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bisküvilerimizi böyle çok ince bir şekilde robottan geçirdik. Şimdi içine 100 gram tereyağını ekliyorum. Güzelce her tarafına eşit şekilde gelecek ve homojen bir kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi iyice tereyağını ve rondodan geçtiğim bisküvileri karıştırdım. Şimdi çapı 23 santim olan kabıma bunları dökeceğim ama dökmeden önce kabımın gördüğünüz gibi altını yağlı kağıtla kapladım. Çünkü dışarıya falan herhangi bir taşma olmasın diye. Şimdi bunu döküyorum. Eşit şekilde her tarafına yayılması ve sıkı sıkı bastırılması gerekiyor. Bunun için şöyle kalın tabanlı bir su bardağı kullanabilirsiniz. Ben bunu kullanacağım. Gördüğünüz gibi eşit bir şekilde her tarafına yaydım. Şimdi de bardağımla böyle sıkı olsun ve dağılmasın diye cheesecake'in altında bastırıyorum. Gördüğünüz gibi bardakla her tarafı eşit ve sıkı olacak şekilde bastırarak bunu düzleştirdim. Şimdi bunu diğer beyaz kısmını hazırlayana kadar cheesecake'in dolaba kaldıracağım ki iyice birbirini tutsun, tereyağı donsun diye. Evet arkadaşlar, cheesecake'imizin tabanını hazırladıktan sonra sıra beyaz kısmına geliyor. Bunun için bize gerekli olan malzemeler 600 gram labne peyniri, 1 su bardağından azıcık az toz şeker, 3 yemek kaşığı dolusu nişasta, mısır nişastası olmasına dikkat edin, 2 adet yumurta, 1 paket vanilin ve 200 milim krema. İlk olarak 600 gram süzdürdüğümüz labne peynirimizi kabımıza alıyoruz.
Aldık. İçine bir su bardağından birazcık az olan toz şekerimizi ekliyoruz. Şimdi bunu el çırpıcısıyla, blender hiçbir şekilde kullanmıyoruz. Şekerler eriyene kadar çırpacağız. Bir 10 dakikadır bunu çırpıyorum. Tabii oraları size göstermedim. İyice çırptım. Şeker içinde eridi. Bir daha söylemek istiyorum. Kesinlikle blender kullanmıyorum. Şimdi de içine 3 yemek kaşığı dolusu, yani dolu dolu 3 yemek kaşığı mısır nişastasını ekliyorum. Nişastamızı da döktük. Şimdi biraz da nişastayla beraber karıştıracağız. Ben biraz dışarı döktüm, siz dökmeyin. Gördüğünüz gibi nişastayı da iyice içine yedirdim. Şimdi sıra kremada. 200 milim kremayı döküyorum içine. Bunu güzelce yedirdikten sonra tek tek yumurtalarımı ekleyeceğim. Bu aşamaların hiçbirinde mikser kullanmamanızı öneririm. El çırpıcısıyla çırpmanız gerekiyor ki daha güzel bir şekilde cheesecake'iniz olsun. Çünkü mikser içindeki hava kabarcıklarını yüksek oranda öldürüyor. Gördüğünüz gibi kremayı da iyice yedirdim harcıma. Şimdi sıra geldi yumurtaya. Yumurtanın hepsini bir anda eklemiyorum. Böyle yavaş yavaş ekliyorum ve hafif hafif karıştıracağım yumurtayı. Bu arada bu işlemi yaparken de bir yandan fırınınızı 150 derecede açabilirsiniz. Önceden ısıtılmış bir fırın olması gerekiyor. Altına da bir tabakla ya da bir kaseyle, ben borcam kullanıyorum, su koymanız gerekiyor. Bütün yumurtalarımı da ekledim. Buna toplam 2 tane. En son olarak da vanilini içine ekleyeceğim. Bir paket vanilini de ekledim. Bunu da karıştırıyorum. Çok karıştırmanıza gerek yok. Topaklanmasın yeter. Evet, cheesecake'imizin beyaz kısmı hazır. Şimdi cheesecake'imizin beyaz kısmı hazır. Dolaptan da az önce yaptığımız bisküvi tabanını aldık. Bunu bunun içine dökeceğiz. Evet, kalıbımıza döktüğümüz cheesecake'imizin beyaz kısmını şu şekilde tezgahımıza vuruyoruz ki iyice otursun ve hava kabarcıkları da içinden çıksın diye. Şimdi arkadaşlar 150 derecede önceden ısıtılmış fırında 60 dakika kadar kontrollü bir şekilde pişmesi gerekiyor. Yanları sabit, ortası hafif sallanır şekilde olduğunda cheesecake'iniz hazır demektir.
Evet arkadaşlar, yaklaşık bir saat oldu cheesecake'imizi fırına koyalı. Kontrollü bir şekilde baka baka pişirin. Arada bir sallayın fırını açıp. Çünkü siz kendi fırınınızı daha iyi tanıyorsunuzdur. Yanmasın cheesecake. Çok pişmesi gerekmiyor. Şimdi fırınımızı kapatabiliriz. Şöyle bir kıvam olması gerekiyor gördüğünüz gibi. Bu ortaları yumuşak, kenarları daha sert. Gördüğünüz gibi cheesecake'imiz pişti arkadaşlar. Şimdi biz karamel sosumuzu hazırlayana kadar kapattığımız fırında cheesecake'imizi beklemeye alıyoruz. Cheesecake'imiz fırında beklerken biz de cheesecake'imizin karamelini yapmaya başlıyoruz. Karamel için bize gerekli olan malzemeler 1 su bardağı toz şeker, 1 yemek kaşığı tereyağı ve bir paket, yani 200 milim oluyor krema. Ben karamel yapmak için böyle yanmaz yapışmaz bir tava kullanıyorum. Tavamın altını açıyorum. Kısık derecede olması gerekiyor. Aksi takdirde şeker hızlı eriyim derken yanabilir. Şekerimizi şöyle tavamıza aktarıyoruz ve şu şekilde sallıyoruz ki her tarafa eşit şekilde yayılsın. Şimdi şekerimizin kısık ateşte erimesini bekleyeceğiz. Erimeye başlayana kadar lütfen hiçbir şekilde müdahale etmeyin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şekerimiz karamel kıvamına geldi. Çok koyu olmaması gerekiyor. Bu renk koyuluğu gayet ideal. Ama içinde de hiçbir şekilde şeker parçaları kalmayacak şekilde eriteceğiz. Şimdi içine bir yemek kaşığı tereyağımızı ekliyoruz. Şekeriniz bu anda biraz koyulaşabilir. Hiç tedirgin olmayın. Isısını geri alınca tekrar sıvılaşacaktır. Yağımızı güzel bir şekilde şekerimize yediriyoruz. Cheesecake'i yaparken en uzun işlem aslında bu şekeri eritmek. Bir yandan da sabır gerektiriyor beklemesi. Evet, şekerimize tereyağımızı güzel bir şekilde yedirdik gördüğünüz gibi. Şimdi kremamızı koyacağız arkadaşlar. Yine şekerimiz biraz koyulaşacaktır. İçine soğuk krema girdiği için. Ama daha sonradan kendine gelecektir yine.
Yaklaşık 4 dakika boyunca bu şekilde karıştırarak ocakta tuttuğunuz zaman karameliniz hazır oluyor. İçinde hiçbir şekilde şeker kalmıyor, eriyor. Şimdi bunu ocaktan alıp oda sıcaklığına gelene kadar bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, karamelimiz oda ısısına geldi. Kıvamı bu şekilde olacak. Rengi de tam olarak böyle. Kekimizi de en son fırında bırakmıştık. Kekimizi de çıkardık. Tabii ki piştiği gibi kalmıyor. Birazcık çöküyor. Bu olması gereken. Şimdi karamelimizi kekimizin üstüne döküyoruz. Evet, gördüğünüz gibi karamelimizi de döktük. Şimdi cheesecake'imizi bir gece kalıbından hiç çıkarmadan dolapta bekleteceğiz. Çünkü cheesecake bekledikçe daha güzel olur. Evet arkadaşlar, bir gece boyunca buzdolabında beklemiş cheesecake'imizin son hali budur. Şimdi keserek servis edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, en sonunu keserek servis edebilirsiniz. İçi yumuşacık, tabanı kıtır kıtır cheesecake'imiz tam kıvamında. Güzel tarifler gelmesi için kanalıma abone olup beğen butonuna basmayı unutmayın. Afiyet olsun.